İkiye inebilirim ya. Bütün server buraya atladı tabii, değil mi? Evet. Hadi bakalım. Şu an çok sıkıntılı bir yere iniyoruz ama. Keşke hızı bir buçuk yapsaydım ya. Gerçi lootlamamız gerekecek şimdi. Bir buçuk da çok olurdu. Bunu beş buçuk saatte reloadluyor. Onu reloadlayana kadar ben bütün evi lootlarım zaten. Hatta silah değiştirdim onu reloadlayana kadar. Geçtiğimiz sefer fazla vurur diye şey kullanmıştım. Diğer silah M on dokuz muydu neydi? Bu sefer kullanmayacağım ya. Güvenli bölgedeyim ama yukarı vermiş. Yavaştan yukarı gitmemiz gerekebilir. Birazcık daha böyle boost ve şey bulayım, mermi gideceğim. Hızlı hareket etmek lazım bu modda çünkü. Extended Quick Draw, yes. Çok güzel. Zaten silahımda bir tek susturucu lazım. Dün senin araba crossbow taktiğini anlasın yine yedi kişi vurup ikinci oldum. Bıç gitti, gene de taktik güzeldi. <laughs> Ben de o oyuna girdim de crash yedim. O kadar çok araba vardı ki oyunda. Crossbow'da araba koymamak lazım. Çünkü arabadaki adamları vuracak bir silah olmadığı zaman araba çok büyük avantaj sağlıyor. Bakın bu crossbow eklentisi. Quiver diye bir şey. Cover. Cover. iki level kask aldım ya.
Tamam, mermi konusunda sıkıntımız kalmadı. Şu anda üç level kask, üç level çelik yelek. Bir de susturucu lazım. Pistol compensator olmuyordu zaten oyunda. Hadi bakalım. üç level kask, üç level çelik yelek lazım bize. Mermi daha fazla almayacağım. Aha. Supresörü bulduk. Güzel. Aid'imiz de güzel. Tamam, şu anda sadece çelik yelek kask. Grenade'im yok değil mi hiç? Ha, varmış. Oha, üç tane varmış hatta. Oha, üç tane. Hadi abi ya. üç level kask, üç level armor bulursak müthiş olacak. Bir de hızlı hareket etmemiz lazım. Yani çabuk gitmemiz gerekiyor buradan. Güvenli bölge yukarı vermiş. bir üç ile yetişirim diye düşünüyorum. Boost'um da bol çünkü. Tamam, kaskımızı getirdi. Birazcık da boost getirdi. Hatta bas şunu şimdilik bas. Şey mermisi falan almış alışkanlıktan. A R mermisi falan almış üstüne. Tamam, gidelim ya. Şehirden uzaklaşıyorum. Bize çelik yelek de lazım. Onun çelik yeleği kaç leveldi ya? Kask bulduğuna göre çelik yeleği de en az ikidir onun. Kırmış da olabilirim gerçi. Yani iki. <clears throat> Lazer silah gibi ses gel- Aynen aynen. Susturucu takınca şey çok güzel oluyor P doksan ikiye. Pıçık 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 yapıyor. Voçik voçik yapıyor. Ha, bir tane adam gördüm. Hadi on iki level vest çıksın hadi. Hadi on dört level kask çıksın hadi. Body shot atacak çoğu kişi yani headshot zor çünkü dürbün de yok. Pistole dürbün de takılmadığı için. Yani bir hayli zor olacak headshot atmak. Onun için çelik yelek daha önemli. Bir üç level bulsaydık güzel olurdu.
Hızlı koşmak için boost şimdi basmayacağım da güvenli bölge belli olsun. Uzağa verirse basarım. Hii. Burayı lootlamışlar mı? Evet. Evet. Custom game aynen. Sadece pistol modundayım şu anda. Bombam falan, boostum boostum çok iyi. Yani müthiş. Müthiş şu an. Tek eksiğim çelik yelek. Mermim de bol. Ben bu oyuna kesinlikle survival gelmeli. Böyle açlık, susuzluk, kan değeri falan DayZ gibi. Gelir elbet ya. O ne kadar hızlı sıkıyor lan. Şey sıkıyor sanki. S M G ile sıkıyor sanki. O kadar hızlı sıktı ki. Tok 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 tok. Bir de sanki compensator takmış ucunu. Çok ses geldi. Kaldı altmış dört. Abi kask iyi oldu da lütfen bir çelik yelek bulayım ya. Şimdi vurduğum adamlardan da alamıyorum çelik yelek. Kırmış oluyorum. Ben de body shot çalışıyorum çünkü headshot çok zor şu an. Bir de yani crosshair da bir tuhaf. Nereye ateş edeceğini de bilemiyorsun. Mümkün olursa headshot deneyeceğim ama yani sanmıyorum pek. Haritanın ortasına kadar geldik bu arada. Güzel. Bu arada keşke bir buçuk yapsaydım hızı. Bıçık bıçık. Keşke patlatılsa. O nasıl ses lan öyle? Korktum, Allah seni kahretmesin. Niye piklemiyor? Aha. Çok uzaklarda bir adam gördüm.
Egemen Acar, çok sağ ol abone olup beni desteklediğin için. Hoş geldin, sefalar getirdin. Aleykümselam, sana iyi seyirler diliyorum. Oy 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 oy, bayağı yedi benden. Hala göremedi beni. Ay sıkmayın, durun, yapmayın. Ha bir tane yedi. Headshot yedi. Headshot yedi. Çok güzel abi. Göremiyorsun beni oradan. Oradan beni göremiyorsun. Yalnız bu arada mermi bol bol lazımmış. Çünkü kolay değil vurmak. Görüyor beni oradan. Ay ben adamı göremiyorum ki bu böyle. Ay mermi hiç yok. Aa. Ben mermi yeter diye düşündüm bir an nedense. A R falan gibi düşündüm. Pistol de vurmak çok zor adamları. Ama sesi çok güzel, evet. Aha, aha soldakini indirmem lazım benim. Soldakini fark ettirmeden indirmem gerekiyor. Şöyle bir tane daha boost basayım. Arkasından sinsice yaklaşıp Hitman style'a. Hitman style. Kaskı da level bir adamın. Yok abi ya, yaklaşmam lazım herkese. otuz mermim kaldı. Aa, diğerine backstab atacak. Bak görmedi adamı, kulübenin arkası. Gördü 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 gördü. Sen onu vur, ben seni vurayım. Nasıl? Oy ne vurdum? on mermi. Sıkma. Sıkma. Geliyorum abi, on mermiyle geliyorum oraya. Bir de bomba var. Oh yes. Oh. Son mermiyle öldürdüm adamı.
Oy, level üç. Al abi. Bütün mermileri al. Bulduğum bütün mermileri almam lazım. Tamamdır. Cahit'i mi vurdum? <laughs> Ya tamam ağlama yaş. Sonra backstep. Kulübe. Cahit kulübeden pusuyordu bu arada. Peki Cahit, anlıyorum. Anlıyorum abi. Hayırlısı olsun. Ne diyeyim? Birinde bot mu var? Abi biri Cahit'i sürüyor. <laughs> Ya arkadan gelir diyor. Sen beni duyup çıkmadın mı kulübeden? Direkt bana bakarak çıkıyor bir de arkadan geldin diyor. İnanılmaz. Tamam ya. Aa bu arada teknede tekneleri keşke kaldırsaymışım ya. Ben oyun suda biter diye düşünmedim. Ama şu an bitme ihtimali var. Bir buçuk dakikada oraya koşarım ben. Hatta bir buçuk dakikada oraya sürünerek bile giderim. O teknenin benzini biter diyeceğim ama benzin de çıkıyor. Neyse, Cahit'in de eline verdiğimize göre birinci olalım ya artık. Hadi. Bu arada oyunda pistolle daha hızlı koşuyorsunuz. Çok böyle büyük fark yok ama pistolle daha en hızlı koştuğunuz şey pistol. Meleden bile hızlı koşuyorsunuz. Şiş, şiş, şiş. O şeyin arkası, ağacın arkasında adam mı vardı, ben mi yanlış gördüm? Galiba ben yanlış gördüm. Neyse ya Cahit, bir şey olmaz. Sonra ben sana öğreteceğim nasıl oynandığını. Aa. Aha kavurma. Bak çelik yeleğime geldi, nasıl o kadar hasar yedim bilmiyorum. Ne alsam boost alayım değil mi? Tamam. Bunu oradan vurayım zaten. Daha fazla oynamama gerek de kalmaz oyunu. Salayım. Sıkma canım, koş koş. Gaza öleceksin. Bu arada ben bile zor anca yetişeceğim ya. Hatta gaz yiyeceğim yani burada ben. Wow, gaz yiyeceğim bildiğin.
Açılın ulan. Yemeyeceğim ya. Az yiyeceğim. Çok şey yapmaz. Acıtmaz. Ya mermi oraya giderdi de çok kaldırmak lazım. Bir de uzun, ucunda supresör takılı. Yani çok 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 zor. Abi ses inanılmaz tatlı ya. Çok çok tatlı. Bir pistol bir de sniper supresörlüğü. Çok tatlı geliyor ses. Aa, gaz yemedim bu arada. Nice. O neydi şimdi? Kulübede adam vardı büyük ihtimalle. Kulübedeki adama bomba attı biri diye düşünüyorum. Neyse onun çıkması gerekecek. Ben devam ediyorum yoluma. Sakin ol aslan, sakin ol. Hepsi geçecek bunların. Lan tamam. İyi ki bomban var. Anladık. Ben şurada bir boost'umu daha basayım. on sekiz tane boost var çünkü. Full boost'u dolaşmak lazım. Seri seri, hızlı hızlı. Hem de hasar yediğimizde direkt dolsun. Kaç kilimiz var? dört. Biri Cahit. Birini saymayalım. üç. Kolaydı, anladın? Bir pompi, bir sonraki ön pompik yapacağım zaten. Drop mu var? Adama gitmiyor mu mermi? Anlamıyorum ki. Uzak mesafede bir de koşuyorsa piu. O neyle sıktı lan öyle? Magnum sıkıyor herhalde. Seslere bak. <laughs> Severny'de bitmesin ya oyun.
Aha. Bakayım vuruluyor mu? Yakında düşüyor ha. O ağacın içinden sıktıklarımdan birini vurmuş olabilirim. Baya yakında düşüyordu ilk sıktıklarım. Aha. Aha yedi bir tane. Biri bana sıktı. Bu arada mermi çok çabuk su gibi bitiyor var ya mermi. Su gibi gidiyor mermi. <laughs> Abi çok güzel sekmiyor mu taşa mermilerim? Abi mermilerim taşa çok güzel sekmiyor mu? First per-, third person. Alo? Beyefendi ölünüz. Ölünüz artık. Bir tane yedi. İki tane daha yedi. Sanırım yukarı doğru sekiyor mermiler bu arada. Boost'um yok. Üç tane. Mermi? What? Gaz geliyor. Uf. kırk beşlik mermi kullanıyormuş ya. Alçalarak sıktım ama. Aa. Ölü galiba ya o. Gördüm birini.
Smoke'um yok değil mi? Bravo. What? Lan içinde bomba patladı. Ne demek ölmüyor? Ha bir ve bir. Nerede? Biraz kendimi göstersem ölmem herhalde. Ölür müyüm? Woo! Get! <laughs> Sonunda da Mirle'yi vurdum. <laughs>